O gün insanlık acımasız bir gerçeği hatırladı. Ama bu sahne çok fazla parodileştirildiği için artık kimse ciddiye almıyor.
<laughs> Devler bizi yiyecek çünkü insanız.
Ama duvarlarımız var.
Ve duvarı kırmalarının bir imkanı yok. Muhtemelen.
Aman tanrım, annemi kurtarmalıyız.
Eren dayan.
Korkmayın, günü kurtarmak için buradayım.
Hans şükürler olsun. Pekala, Eren'in yardımına ihtiyacım var.
Hassiktir, kaçalım.
Hans ne yapıyorsun?
Hans annem.
Onu boş ver.
Sikim seni Hans.
Olamaz.
Oh tanrım, tıklarken bunun çıkabileceğini düşünmemiştim ben.
Cegor!
Başardım.
Eren nasıl hissediyorsun?
Bugünden sonra tüm titanları öldüreceğime yemin ederim. Ama ondan önce bütün hepsinin mezarında dans edeceğim. Katlettiğim tüm titanların kanlarıyla duş alırken adımı biliyor olacaklar. Her devin o pis armut suratlarından tekmeleyercesine vuracağım.
Hala devam mı ediyor bu?
Bütün hepsini katledeceğim.
Evet.
Her dev bir bir ellerimde ölecek. Tanrı aşkına Eren, siktimin 2 senesi oldu. Yeter artık, kapa çeneni.
Devleri sever misin?
Aa, yine başlıyoruz.
Hayır, hepsini öldüreyim, asla boyun eğmeyeceğim.
Askeri okula hoş geldiniz. Tüm bu eğitim muhtemelen boşuna. Çünkü %90'ınız her türlü geberecek. Yan karakterler, kendinizi tanıtın.
Yiyecek.
Ben bir internet mimiyim. Titan'a dönüştüğümde popom harika.
Unutulmuş olacağım.
Ben yaşayacağım.
Çok erken.
Aslında ben de ilginç bir karakter olacağım.
Kapa çeneni Jin ya da Jin. Ana karakter olunca konuşursun. Hey bekle, benim de bir ekran sahnem var.
Dinleme onu. Sen benim ana karakterimsin.
Kapasana bir çeneni Marco. Tek kullanımlık karakter olmadığın zaman bir daha gel.
Çok erken. Mezun olduğunuz için tebrikler. Artık resmi olarak Titan yemi oldunuz.
Artık Titanları öldürmek için gereken tüm silah sahibi.
Aslında en son kontrol ettiğimde boş konuşmak bir silah değildi.
Dinleme onu. Bu aptal Titanların bana karşı hiç şansı yok.
Neden bunları suratıma söylemiyorsun seni küçük kaltak?
Titanlar saldırdı.
Titanlarla savaşacağız gibi duruyor. Titanlarla savaşma fikrinden biraz korkuyorum. Sana kesinlikle katılmıyorum.
Neden hepimiz bağırıyoruz?
Nereden bileyim, bu animede böyle anlaşmamız gerekmiyor muydu?
Ne?
Titanlardan bıktım artık, yeni bir şeyler yapmalıyım.
Ne?
Çocuklar az önce altıma işedim.
Patates!
Bu ne lan, herkes öldü. Ben dışında, çünkü ben ana karakteri.
Evet, erkek arkadaşım veya kardeşin öldü.
Hey, o benim erkek arkadaşım değil. Henüz. O neden benim için bu kadar anlam ifade ediyor biliyor musun?
İğrenç.
İşte Mikasa, bu aptal atkıyı al.
Aman tanrım, inanamıyorum, bana bir atkı verdi. Çok güzel kokuyorum. Belki bu atkıyı yeterince takarsam beni fark eder ve çıkmaya başlarız. Sonra bir sürü çocuklar yaparız ona.
Sevdin mi?
İdare eder. Bu doğru. Yaşamanın ne anlamı var ki artık?
Çocuklar şu devi gördünüz mü? Sizce ne olabilir?
Eren, ver Eren.
Büyük ihtimalle.
Cidden başka kim olabilir?
Hadi ama bu çok belli olur.
Aa bak zaten Eren.
Aa,
Vay be, gerçekten
Cidden ilginç,
wow, aman tanrım, hiç
evet, vay
bayağı ilginç.
fark edemedik. Kim bilebilirdi ki tanrım, çok büyük bir sürpriz oldu.
Bu nasıl oldu böyle ha? Hepiniz siktirin gidin.
Biz beyninizi patlatmadan önce durumu açıklamak için 5 dakika var.
Armin, herkes insanlığa karşı bir tehdit olduğumu düşünüyor. Onları ikna etmek sana kaldı. Nasıl yapacağını bildiğine inanıyorum.
Ateş etmeyin koduklarım.
Belki de tek umudumuzu öldürmek yerine onu duvardaki deliği kapamaya kullanmalıyız.
Ne güzel bir plan bu efendim. Muhtemelen herkese söylemelisin.
Dinleyin bakalım. Duvarı titanlardan geri alacağız. Planımız şu. Şöyle yapacağız.
İlk önce duvarı kapatıp devleri
50 metre falan yukarıda olduğunun farkında değil mi o?
Onların canlarını alın ve ters çevirin. Bel I Press tarzında.
Hayır, kesinlikle hiçbir fikri yok.
Plan bu işte. Herhangi bir sorusu olan var mı? Ne? Pekala, her şeyi anladın mı?
Eren'i o kadar tetikleyeceğim ki Titan formuna geçtiğinde kendi suratını yumruklayacak.
Aynen.
Hey Eren, tahmin et ne? Sen bir Titansın!
Yap yap, bir daha yapma.
<laughs> Ah bekleyin, muhtemelen ona kayayı taşıtmalıyız.
<laughs>
Yola çekilin çocuklar, bu şey çok ağır.
Vardık sayılır dostum. Yürüyorum da burada. Neredeyim lan ben? Bekle bir dakika, siz...
İnceleme birliği.
Keşif rejimi.
Keşif birliği.
Toplama kampı.
Her neyse.
Evet, ben Yüzbaşı Levi. Ha, o da neydi? Görmezden gel.
Eren, bu bütün hikayeyi etkileyecek olan anahtarı hatırlıyor musun? Bize Bodrum'da ne olduğunu söylemen lazım.
Elbette hatırlıyorum, babam söylemişti.
Hey baba, Bodrum'da ne var?
Tabii oğlum, hemen söylüyorum. Git ve siktimin mangasını.
Lanet olsun.
Her lanet seferde. Pekala Eren, Jaeger'ı idam edip etmeyeceğimize karar verdiğimiz duruşmada... Lütfen iki tarafta durumlarını belirsin.
Öldürün onu.
Öldürmeyin onu, lütfen. Savunmalarınızı alalım. Duvarın dini buna ne diyor?
Bu duvarı dini olarak herhangi bir yabancı maddenin bize zarar vereceğini düşünüyoruz.
Kurucumuz ve yüce peygamberimiz Trump tarafından çok önce
belirtmiş olduğu şekildeki gibi.
Havalinin söyleyecek bir şey var mı?
Pekala Aaron, bunu en iyi bildiğimiz şekilde atlatacaksın.
Yüksek sesle bağırmak sorunlarımı çözer mi?
Oh evet, dur.
Tekrar, evet, bebeğim biraz daha.
Dur. Kes sesini. Yüzbaşı, zevk alıyor bundan Aaron.
Eren, zevk almayı bırak.
Ah, evet, biraz daha vur. Ah, evet.
Aaron!
Ah.
Gerçekten Fusoşiler bu sahneyi böyle mi görüyor?
Bak bu kadar yeter. Bundan sonra Aaron'ın benim gözetimim altında olacağını garantisini veriyorum. Özel olarak her zaman.
Oh tanrım, evet.
Kahretsin.
Kabul edildi. Bu arada tüm hayranların şu anda birbirinizle devam eden garip durumun farkında.
Şimdi o şey bittiğine göre ekibimi tanıtmama izin ver. Ölü 1, Ölü 2, Ölü 3 ve Petra.
Herkesin umurunda olan tek kişi benim çünkü sevimliyim.
Peki ya bu?
Beni heyecanlandırıyor.
Doğru mu duydum ben az önce?
Evet.
Hayır.
Yetti bu kadar. Keşif birliği dışarı.
Ama önce...
Temizlik yapıyoruz.
Oh tanrım, seni temizlik yaparken görmek beni heyecanlandırıyor.
Ne? Ne?
Bekle, daha ne kadar at süreceğiz? Aa, 5 bölüm falan. Ne? Tek bölümde o kadar yıl geçtiğimiz şeylerden nasıl bir sürü bölümde tek bir yılı bile geçemediğimiz bir şeye dönüştük biz? Ne anlatıyor ki bu hikaye? O dedede ne göt var be.
Siktir. Aa, bu da ne sikim böyle?
Endişelenmeyin, hepsi Erwin'in güvenli planının bir parçası. Hepsi Erwin'in güvenli planının bir parçası. Görev başarılı oldu. Görev başarısız oldu. Levi takımı, yakalayın onu. Hayır, Levi takımı öldü.
Petra hayır.
Güzel yumruk budala.
Aman da tanrım. Eren, yenmeyi keser misin artık?
Tanrı aşkına her şeyi kendim yapmak zorundayım. Pekala, seni bilmem ama ben bu göreve tam bir fiyasko derim. Sadece keşif birliği için başka bir gün.
Tüm takımım öldü.
Evet, moral bozucu olduğunu biliyorum ancak Annie'nin dişi titan olduğunu anladık ki onu izleyen herkes için kör edici derecede açıktı bu. Onu tuzağa düşürmek için mükemmel işleyecek bir planım var. Nedir o plan?
En iyi bizimle gel lütfen lütfen lütfen.
Hayır.
Hiç yaramadı ki bu.
Ha siktir, lanet olsun. Eren, şimdi sinirlenmek için mükemmel bir zaman. İşte bu da benim sırrım kaptan. Ben her zaman sinirliyim.
Aa, çocuklar çok acıdı. Aa,
Bir şeylerin olması mı gerekiyordu?
bilmiyorum, kafamda gerçekten havalı duruyordu. Bir daha deneyeceğim. <laughs> Bu sefer daha çok acıdı.
Eren, Titan'a dönüş artık.
Deniyorum, tamam mı?
O zaman yeterince denemiyorsun demek.
Ne yapmamı istiyorsun sen?
Ah tanrım Eren, kes sesini ve lanet Titan'a dönüş. Bunu bayağı sert bir Titan sevişmesi olarak gören sadece ben miyim?
Sanırım bunu daha garip hale getirme.
Pekala Ali, tam istediğim yerdesin. Oo, bu saçmalık da ne? Ne? Hile bonk.
Pekala Erwin, birkaç gün içinde yüzlerce insanın ölmesine sebep oldun. Amiri yıllar boyunca sürecek bir sürü hasar verdi. Söyleyecek bir şeyin var mı bakalım?
Sadece keşif belli için başka bir gün. <laughs>
Neden annemi ölüme terk ettin seni piç?
Üzgünüm, tamam mı? Benim sadece bir bildiğim teknik var, o da kaçmak.
Şu anda Jojo referansı mı yaptın?
Eren, nereden bahsediyorsun? Annen öldü, şu an Jojo referansının sırası değil.
Jojo referansı için hep bir zaman vardır.
Tamam, itiraf ediyorum. Jojo referansı yapıyordum.
Hayır. Aman tanrım.
Ne oluyor lan burada?